Allah bereket versin.
Elinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Yakup, gidin şunu kapıya asın abi. Kapalıyız bugün. Kötü gitti ha. Çok mu kızdı?
Keşke kızsaydı abi. Keşke.
Sen git hadi.
Git deme be abi.
Barbar polismiş. Çatalı yakalamak için sızmış aramıza. Siz biliyordunuz. Değil mi?
Biliyorduk. Ama biz de yeni öğrendik sayılır.
Tahmin etmiştim. Herkesin bildiğini bir ben bilmiyormuşum gibi geliyordu zaten.
Kızdın mı bize?
Kızacak gücüm yok. Bir kez daha çöpe atılmış gibiyim.
Barbar seni üzmek istemedi be abi.
İyi ki istemedi abi. İsteseydi ne yapacaktı acaba?
Bilmem. Belki sen onun ihanetini anlayana kadar gözünün içine baka baka seni kandırmaya devam edecekti. Ama o seni kaybetme pahasına sana anlattı, İtiraf etti.
Başardı da.
Kaybetti mi yani? Affedersin be ablam. Seven sevdiğini affeder.
Yalanı sevdiysen kimi affedeceksin ki?
Çatal ben. Aç şu telefonu.
Buyur Nizam amca.
Barbaros, neredesin sen? Luna Park'ta mısın?
Yok, Riva Park'ta değilim ama yakınlardayım. Buyur.
İyi, ayrılma bir tarafa. Akşam geleceğim oraya, konuşacaklarımız var. Görelim bakalım Barbaros Efendi ne diyecek?
He abi, sor bakalım. Bir şey biliyor mu? Ne bulmuşlardı Lara'mızın dosyasına gizlilik koymuş.
Soracağım, soracağım.
Senin mekana gidiyorsan ben de geleyim.
Nizam amca aradı. Akşam geleceğim dedi. Akşam da olmak üzere zaten.
O gelince kaybolurum merak etme. Bas.
Sabit. Gel abla. İyi misin?
Uyudum mu ben?
Mete abi iğne yaptıydı uyuman için. Uyanınca da sor bakalım bir şey hatırlıyor mu dedi.
Evet. Ben hatırlıyorum her şeyi.
Her şeyi. Barbar'ı hatırlıyor musun mesela?
Barbar kim Mercan? Gülayşe. Ben Barbar hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamak istemiyorum Sabit abi.
Gelin buraya. Benim yaralı kuşlarım gelin.